Ve nihayet tabi bu rivayetin burada zikredilmesinin sebebi, daha evvel de muhtelif vesilelerle söyledik. Bu bab üzerinde dururken ağlamak bir mümin tavrıdır. Mümin yufka yürekli insandır. Katı kalpli değildir. Dolayısıyla ağlar. Ağlaması normaldir. Ahireti düşünür ağlar. Cehennem azabını düşünür ağlar. Kabri düşünür ağlar. Günahlarını düşünür ağlar. Cenab-ı Hak'tan bağışlanma diler. Dolayısıyla asıl olan bir mümin tavrı olarak bu ağlama hasletini yaşamak ve yaşatmaktır. Ve bunu bu hadiste de ifade edildiği gibi herkesin ortasında değil, Allah'tan başka kimsenin bizi görmediği bir ortamda yapmak. Asıl olan bu. Öbürünün içine riya karışma ihtimali çok fazla. Evet, kendimizi tutamadığımız olur. Biraz sonra göreceğiz. Hz. Ebu Bekir ile Hz. Ömer'den gelen bir rivayet. Orada olduğu gibi duygularımıza hakim olamadığımız olur. Ama asıl olan yalnızken ağlayabilmektir. Öbürünü mümkün mertebe bastırmak lazım. Allah korusun, işin içine şirk karışırsa kötü olur.